Ben ne yapıyorsam senin için, sizin için, ailem için. Bunu hiç unutma. Yeter.
Hani, hani sen diyordun ya, bir gün her şey dünde kalacak diye. Bir an önce her şeyi dünde bırakabilir miyiz? Peki unutabilir miyiz?
Bir daha hatırlatmayacaksan olur.
Asla. Bir de benim için bir kerecik güler misin?
Miran.
Reyhan. Ya bir de benim böyle çok boynum ağrıdı. Burada sana bakmaktan. Yanına gelsem olur mu? Güldü. Güldü mü o? Güldü, güldü. Güldü değil mi? Güldü, güldü. Güldü. Özür dilerim. Senden çok özür dilerim sevdiğim. Benim ikinizden başka hiçbir şey umurumda değil. İkiniz de beni affedebilecek misiniz? Kısacık ömrümüze onca şey sığdırmış olabiliriz ama bu sadece ikinci sevgililer günümüz. Kutlu olsun.
Olsun.
Beklenmedik bir anda ayrılık.